Şunu indirme mi? Şöyle indirelim. Sayın Kaymakamım, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli milletvekillerim, siyasi partilerimizin sayın temsilcileri, değerli ilçe belediye başkanlarım, çok kıymetli mutlu hemşehrilerim, üretici kardeşlerim, hepinize en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mutumuzdan bereket akıyor. Her zaman söylüyoruz, mutla övünüyoruz. Muta geliyoruz, mutlu oluyoruz sayenizde. Çalışmaktan, emek etmekten, alın teri döken insandan zarar gelmez. Hepimiz çalışacağız. yediden yetmiş yediye. Eğer dünyayla rekabet etmek istiyorsak çalışacağız. Bunun formülü belli. Bir, çalışacağız. İki, birlik ve beraberlik içerisinde olacağız. Birbirimizi sarıp sarmalayacağız. Ayrım gayrım yok. Burası Anadolu. Doğudan batıya, kuzeyden güneye. Burası Anadolu. Bizim buluşacağımız nokta belli. Bizim mürşidimiz belli. Gazi Mustafa Kemal. Bayrağımız belli. Al, ay yıldızlı al bayrak. Hep onun çatısı altında. Onun gölgesinde bir arada olacağız. Mut üretmeye devam ettikçe biz de Mut'a desteğe devam edeceğiz. Bizim görevimiz bu. Onun için bize destek verdiniz. Rekor oyla destek verdiniz. Mut halkına teşekkür ediyoruz. Hiç merak etmeyin. Sorumluluğumuzu biliyoruz. Görevimizi, yükümüzün ağırlığını biliyoruz. Onun için geceleri uyuyamıyoruz. Neden? Üzüntüden, evhamdan değil. Çok şükür verilmeyecek hesabımız da yok. Gece bizi ateşler basmıyor. Çünkü haram yemiyoruz. Sizler için çalışıyoruz. Tüyü bitmemiş yetim haklarını sizlere hizmet olarak sunuyoruz. Rahatız çok şükür. Ama diyoruz ki biz daha fazla çalışacağız. Daha fazla üreteceğiz. Mersin'imizi daha güçlü hale getireceğiz. Öyle ayrım gayrım da yok.
Ne gelirse başımızda ayrılıktan gayrılıktan, kavgadan gürültüden, sensin benim, falanca partilisin filanca partilisin. O şimdi böyle dursun. Az önce söyledik. Yolumuz belli. Çalışacağız. Memleket bizden şimdi umut bekliyor, umutla çare bekliyor. Bakın burada belediye başkanlarımız var. Daha altı ay önce bu vatandaşın desteğiyle göreve geldik. Şimdi daha fazla çalışın diyorlar. Daha fazla çalışın. Belki de ilk seçimlerde diyecekler ki, bakın belediyede ne güzel hizmetler yapıyorlar. Ayrımcılık da yapmıyorlar. Adaletsizlik de yapmıyorlar. Herkesi kucaklıyorlar. Belki de bize diyecekler ki yüksek ihtimal, o zaman ülkeyi sizler yönetin. Bir de siz yönetin bakalım. Bu memleketin evladı değil misiniz? Siz yönetin diyecekler. Ben buna canı yürekten inanıyorum. Az önce Mustafa Erdem, Mehmet Erdem çocuğumuz şiir okudu. Vallahi motto gibiydi, slogan gibiydi. Zeytinin başkenti Mut olsun gari diyor. İşte size bir marka yarattı. Bir motto yarattı. Zeytini güzel üretiyoruz. Zeytinyağını da fena değil. Tesisler kuruluyor. Az önce vekilim söyledi ama Mut'un zeytinyağı başka markalar adı altında sanki bir başka bölgenin zeytinyağı gibi pazarlanıyor. Üretim güzel ama akılla hareket edeceğiz. Marka yaratacağız. Tanıtacağız. Dünyanın dört bir yanında Mut'un zeytini zeytinyağı aranır olsun. Zaten Murat Başkanım, vallahi ilk kez duydum, kadınlara duyurulur. Türkiye'deki tüm kadınlara duyuralım buradan. Kleopatra'nın güzelliği nedenmiş? Mut'un zeytinyağındanmış. Sezar Mısır'a kadar buradan zeytinyağı götürüyormuş. Tüm kadınlarımıza duyurulur. Ben de bundan sonra Mut'un zeytinyağının dışında hiçbir zeytinyağı kullandırmayacağım evde. Bunun sözünü veriyorum. Mansur Başkanımıza da güzel bir hediye hazırlayalım. En güzel zeytinyağı. Şimdi hepimizin güce kuvvete ihtiyacı var. Ankara'da soğuk kış günleri geliyor. Onu da korusun, diri tutsun. Şöyle hep beraber Türkiye'yi sarsalım. Hep beraber yapalım bunu. Hep beraber yapalım. Bakın birlikten güç doğuyor.
Mut zengin bir ilçemiz. Coğrafyası geniş. En yüksek tarımsal desteği yaptığımız ilçelerden bir tanesi burası. Bunu biliniz lütfen. Bunu biliniz. Adalet dedik, hak dedik, ayrımcılık yapmayacağız dedik. Yapmadık. Ama mesele oysa, benim derdim oy almak değil. Ama mesele oysa zaten halk bunu gördü. otuz bir Mart'ta gördü. O samimi çalışmayı, hizmeti, emeği, alın terini gördü. Zaten desteğini verdi. Onu da bir tarafa bırakalım. Size daha çok hizmet yapacağız. Daha fazla hizmet yapacağız. Endişeniz olmasın. Daha çok geleceğiz. Nerede ne derdiniz var? Nerede ne sorunuz var? Hepsini çözeceğiz. İnşallah önümüzdeki süreçte bir de Ankara'nın desteğini alacak fırsat bulursak zaten değmeyin keyfimize. O zaman her şey çok çok daha güzel olacak. Burada sizlerle, Ankara'dan gelen değerli konuklarımızla, diğer ilçelerden gelen değerli başkanlarımızla, hep beraber sayın milletvekillerimizle, siz değerli hemşerilerimizle çok güzel bir festival olmasını diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Bereketli olsun, kazancımız, rızkımız bol olsun. Her şey güzel olsun, mutluluk olsun, kardeşlik olsun. Hepimizin arzusu bu. Bir arada olacağız. Hepinizi seviyoruz. Hepinizi sayıyoruz. Kendinizi iyi hissedin. Kendinizi güvende hissedin. Sizi seven, sayan, sizi değerli gören belediye başkanlarınız var artık. Bunu böyle bilin. Huzurlu olun. Hiç merak etmeyin. En kötü günümüz böyle olsun. Yine geleceğiz Mut'a. Yine sizlerle kucaklayacağız. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.